Alkame şöyle anlatıyor. Cuma günü Abdullah bin Mesud ile birlikte yola çıktım. Mescide vardığımızda kendisinden önce 3 kişinin geldiğini gördü. Bunun üzerine Abdullah şöyle dedi. Ben dördün dördüncüsüyüm ve dördün dördüncüsü de Allah'tan uzak sayılmaz. Abdullah devamla şöyle dedi. Ben Resulullah'ı şöyle buyururken işittim. İnsanlar kıyamet gününde Allah'ın huzurunda cuma namazlarına gidiş mertebelerine göre otururlar. Önce birincisi, sonra ikincisi, sonra üçüncüsü, sonra dördüncüsü ve o dördüncüler de Allah'tan uzak sayılmaz. Bu hadis, cuma namazına erken gitmenin kıyamet günündeki önemini ve Allah'a yakın olma şerefini vurgular. Peki, siz cuma namazına erken giderek bu faziletli mertebelerden birine ulaşmaya gayret ediyor musunuz? Yorumlarda bu sünnetle ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.